Yeni video şöyle bir tane item alarak girmek istedim de hayallerimdekiyle yaşadıklarım bir olmadı. İtem mitem yok. Psikopat zindanda item arama keyfi. Bu videonun da başlangıç sahnesi. Şu zindana girmek için kaç günlerdir, ne günü lan, haftalardır uğraşıyorum. Bir tane bile item çıkartamadım. Bu kaçıncı girişim bilmiyorum. Abi boss'u daha indirelim aşağı. Bu boss da öldükten sonra en büyük boss'a kalıyor işimiz. Yani bugün bir şey atarsa kendim için değil ha, sizin için yani. Hadi Dark Demon. Hadi canım ciğerim. Ulan bir kere de şaşırt be. Bir kere de şaşırt ya. Bir kere de şaşırt be. Gene olmadı. Akşam solo zindandan çıktım. Sinirlendim hiç item atmıyordu. Bunu balığa bir saldım. Ulan Dorion'da tuttuğum balıklarda bu horse makarellerin daha fazla çıktığını fark etmiş olmam ve bunu yeni fark etmiş olmam. Boşu boşuna şeyde tutuyormuşum ya. Lunaskar'da tutuyormuşum. Burada hem çerçöp atmıyor hem de genelde horse atıyor. O yüzden buna bir işe yaramasa da olur yani. Bizim için önemli olan şu horse. Çok geç fark ettim bunu. Bunun için kendime kızıyorum şu anda. Saat on iki olmadan şu normal solo zindanlarıma girme kararı aldım. Grup zindan skill book. Ve sürekli farm atıyorum. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Genel olarak ortalamaya vurduğumda aslında var ya, en karlı şeyin toplayıcılık olduğunu fark ettim ben. Hani öyle topluyorsun, topladıkça net kazandırıyor. Ama toplayıcılık daha çok hoşuma gitmeye başladı. Ha, skill book da şimdi basit bir şey değil abi. Nereden baksan beş altı T L para ediyor yani. O yüzden zindanları eksik etmiyor. Sololara girecektim, vazgeçtim. Önce grubu halledeyim. Hem burası daha fazla X P veriyor hem daha iyi item atma ihtimali var. Attığı yok ama ya atarsa. Haydi Diablo, sen yap yapacağını. Yap bu güzelliği bana. Hadi canım kardeşim. Kardeşim dedik, item de vermez, vermedi. Saat on iki olmadan grup zindanı bitirdiğim iyi oldu. Hemen bunun peşine bir tane daha grup zindana gireceğim çünkü. Ama ondan önce soloları yetiştireyim. Ondan sonra bugün komple toplayıcılık yapma niyetim var. Öyle bir kafaya koymuşum. Şu gözlüğümü de takayım. Görmüyoruz ya.
Lizard bak. Büyük babam vermedi. Bari sen ver lan. Skill book ver, tamam, başka bir şey istemiyorum. Bu da vermedi. Ben yapacağımı biliyorum. Şuradan bir çıkayım. Şurada shipping miydi? Neydi bunların adı? Bu shippinglerimden yüz kırk küsür tane var. Bunlar bankada durdukça bana batıyor. Böyle Death Valley çok böyle şey olmadan, böyle çok karışık olmadan, böyle çok P K dönmeden şunları tutayım dedim de. Bu arada laptopa da Rise Online'ı kurdum. Ve burada tabii siz görmüyorsunuz şu anda ama bu çarımdan da şey yapmaya niyetim var. Ne niyetim var? Hatta yapacağım yani şu anda. Şey, toplayıcılık. Domates biberi. Bu burada balık tutsun, ben buradan domates biber toplayayım. Şimdiki shippinglerim bitmek üzere. Ama burada bir kaptan diye bir kutumuz vardı ya. Kaptainlerin tanesi en düşüğü dört yüz on K'lara kadar çıkmış. üç yüz otuz K'dan falan satmıştım bunları en son. Yani adamın elinde de bir tane var. dört yüz on K'dan satıyor. Bunun en pahalısına baktığımızda dört yüz yetmiş dokuz K, dört yüz seksen K, iki yüz tane var. Bu adam var ya burada ne balık tutmuş lan. Biz shippingleri bulamıyoruz. Su gibi eriyip gidiyor. Ama şu şartlarda hemen şöyle kaba da bakalım. İki tane kutu var. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz. İki tane de bundan var. bir M. dört T L. Çok temiz. Oo, hayırlı işte. Yan tarafta da craft yapmaya devam edeyim. Ya işte böyle olunca üzülüyorum. Göz göre göre shippinglerim artık bitti. Maalesef ki balık tutma işimiz de bitti. Ne yapacağız? Gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Takacağız okumuzu. Değerlileri şuraya. Gideceğiz. Toplayıcılık yapacağız. Son üç dört gündür pek bir drop atmıyor oyunda. Ben göremedim bir drop. Onun için ne yapıyoruz? Toplayıcılıktan, garanti paradan ilerliyoruz. İyiydi be. Ya shippinglerden var mı elinde olan yani bana bir on bin tane vermek isteyen arkadaşımız varsa dostlar alırım yani. Ben burada balık tutmayı çok seviyorum. Sırf o yüzden. Ne yapacağım be yavrum? Öyle böyle toplayıp gideceksin işte. Kaç saat yapalım? bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, on saat. Kaç saat yapacağımı bilmiyorum ama çok uzun süre yapacağım kesin. İşin sonunda iki çarlan yapıyorum hatta. İşin sonunda kaç tane topladığımı hep beraber göreceğiz.
Bizim ırgat çalışıyor yan bilgisayar. Topla koçum topla. Topla, ben de şu ilerlere bakayım, topla. iki çarlan on çarlan toplayacağız. Aha aç. Bu arada dostlar bu yan bilgisayarımız var, öyle çok iyi de bir şey değil ha. Laptop bu. i üç işlemcili bir laptop. Çok güzel derecede oynamıyor ama böyle toplayıcılığa falan yarıyor. Merak ettim, denedim. Ayarları en düşüğe çektim. Fena değil. Toplayıcılık yapsın yeter zaten. Ondan harikalar yaratmasını beklemiyoruz. Saat beş oldu ya. Saat beşe kadar uğraşıyorum şu yan bilgisayarda. Toplayıcılığa devam. Uçarı far şeye bıraktım, balığa bıraktım. Bir o ekrana, bir o ekrana. Bir yerden sonra kafa ağrıttı. Burada balığını tutsun. Şu şirimplerden kasmak istedim. bin beş yüz tane balığımız vardı bu horselerden. yedi yüz doksan üç tane kaldı. Nereden baksan yarı yarıya harcadık ama daha elli sekiz sene şehrim. Bunları daha seri çıkartabileceğim bir yer lazım bana. Böyle böyle zor. İki çarla kasmaya devam edelim. Saat bayağı ilerledi. Artık böyle komple K S gelmeye başladı. Tek çarlan istediğim sayıları elde edemem. İki çara devam. Hiç K S olmadan istediğim gibi rahat rahat bütün itemleri toplayabildiğim tek bir yer var. O da Dorion Camp bir. Ama burada da topla dediğimizde böyle F'ye bastığımızda en az on saniye bekliyor toplayabilmesi için. İster istemez kalabalıktan bir kasma söz konusu. Hiç girmediğim bir tane beygir yarışı var. Finali de şöyle iki çarımla beraber bir ağacı yok ederek göstermek istedim. Ağaçları yok ediyoruz. Sonra şu beygir yarışına giriyoruz. Daha önce hiç girmedim. Defalarca karşımıza çıktı ama fırsat olmadı. Nasip bugüneymiş. Şimdi ne kastığımıza bakalım totalde. Enteresan bir şekilde kendi karakterime trade atamadım. Ben de şöyle pazara koydum onda kastıklarımı. Hatta üstümüze çekelim. Bir coins ondan gider. Bir coins bize gelir. Dur lan dur dur dur. Pazarı bozamadım. Adam alacak. Aldı mı lan? Bak ya aldı oğlum ya. Ya oğlum. La oğlum. Alo. Kardeş. Yahu. Video çekiyorum. Ne yapıyorsun? Neden aldın? Hasbinallah.
Aa, bu neymiş lan? Ne oldu? Beygirlere mi biniyoruz? Hani oğlum bizim beygirimiz? He. İnekler sahip oldukları. Bu olan buradan mı koşturacağız? Aa, ne garip ya. Dur bakayım. Birinci sırada Sqadii yazıyor ha. Hadi. Bunlar hızlı gidiyor. Kaldık. Baba gidemiyoruz ki biz, kilitlendik ya. Dur ya. Ha, skill mikil var burada lan. İnşallah yanlış şeye basmam. Sonuncu mu olacağız? Tabii sonuncu olacağız. İlk defa girip nasıl birinci olacaksın? Ama sürekli kilitlenmeyi anlamadım ki babam. Dur. Dur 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 dur. Heh. Koş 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 koş. Allah cezanı vermiyor ya. Şu var ya şu. Elimle gösteriyorum. Sinirim bozuldu bak ya. Oğlum yürü la. Uf. Ona yakınlaşınca atlayacağız. Anladım. Hmm. Atladım mı? Atladım. Ne fark etti? Gene olmadı. O atı alan Üsküdar'ı geçti birader. Biz daha neredeyiz ya? Soru işaretlerinden de geçmiyoruz ama geçmemiz mi lazım? Lap diye koyuyor baba bizi. Allah. Nereye gitti oğlum millet? Kalabalıktan da gidemedik ki araya. Kaynak da yapamadık ya. Ha şu rezistans veriyor. Yürü lan. Oho, dokuzuncuyuz. Deme işi bitti mi abi? Kayalar mayalar düşüyor lan buradan. Heh. Hop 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 hop. Vurdu mu lan? Vurdu tabi bana. Geri attı beni. Buradan da geçtik. Aha da speed. Hızlandım. Koş reis koş. Koş reis koş. Adamlara yaklaşamadım bile ya. Ne yapacağımı da anlamadım. Neredeyiz baba biz? Sonuncuyuz ya. Bizim geyik tırt. Beygir yarışı dediler. Biz geyikten girdik. Gidemezsin tabi. Şu kafamıza vuracak herhalde. O vurmadan biz uzayalım. Aynen. Puh, gene de vurdu ya.
Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Bir saniye. Sa- Aha birini yakaladım lan. Koş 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 Sqadii koş. Nere oğlum buraya? Selamünaleyküm reis. Biliyor musun nereden çıkıldığını? Ben de bilmiyorum. Aha burada biri daha var. Oğlum üç sap kaldık biz burada. Buradan mı? Buraya geldiğimiz yol mu? Yok o değil. Belki de geldiğimiz yol. Yok abi ben çıkamadım buradan. Burada kaldık biz. Ben de sinir oldum burada böyle. Tüm yolların hepsi kapalı abi. Nereye gideceğim ben? Bir yere çıktım ama. He çıktım lan. Ama doğru gittim istemeden ha. Vallahi çıktım. Bura bitiş noktası mı? <laughs> on altıncı zor oldum lan. O ne saçma bir odaydı ya. Bir şey veriyor mu abi? Hiçbir şey vermiyor. Boş boş koşturdum onlarda çıktım. Öğrenmiş olduk. Ya, kuytu köşelere geçtim. Gene bu karakterle pazar kurdum. on yedi tane domates. yetmiş tane patates. Nerede patateslerim? Yapraklarımız var. Bilgisayar çok yavaş olduğu için yerlere gidip bir yerde şeyler toplamak ondan bayağı zor oluyor. Ama hiç yoktan iyidir. Az önce bir pazar kurduk. Niye böyle bir saçma sapan hareket yapıyorum? Trade atıyorum, atmıyor. Belki levelden kaynaklıdır. Karakter ezik çünkü on üç level. Öyledir diye düşünüyorum yani. Tam bilmiyorum. Belki bug da olabilir. üç yüz elli dört tane ağaç, yüz yedi tane domates, yüz otuz beş tane yumurta, iki yüz otuz dört tane patates, yüz altmış dokuz tane copper ore, elli tane mısır, kırk tane kotton, fiber, cart curt. Dostlar iyi. İyi yani, hiç azımsanacak şey değil bu. Bunun yanında balıkçılığımız da tabii kastık, bir şeyler yaptık. Şimdi saatler altı buçuğu gösteriyor. Akşam saat altı buçuk oldu. Zindanlarımıza girmedik. Zindanlarımıza gireceğiz. İtemlerimizi bankaya bırakalım. Bunlar satılmak üzere burada dursunlar. Ben şu zindanları halledeyim. Yani bu çarla zindanları yaparken öbür çarla hala böyle sağda solda şey toplayıcılık yapmaya devam edeceğim. Ne denk getirebilirsek. Ne toplayabilirsek yani, hiç sıkıntı yok. Şurada ağaç buldum bile. Yani hangi oyunu oynarsan oyna, oynadığın oyunu güzel yapan şey, özellikle de içerik üreticisiysen, bu güzel gelen P M'ler sayesindedir dostlar. Burada bunun gibi birçok P M geliyor. Hepsine o anda video çekemiyorum.
R H, M R X, Yarra. Bunun da ismi bir garip. Hepinize canı gönülden sevgiler saygılar dostlar. Bu M R X G de bir iki parça eşya verdi. Şu Epic Enchant'ları verdi. Epic Weapon verdi. Bir tane de Unique Scroll verdi. Ona da buradan teşekkür ederiz. Ya oyunu bırakıyor ki umarım bırakmıyordur. Sevgiler saygılar ona da. Yavru ceylan gibi kaçar gelin hayat. Normal soloları hallettim. Şimdi bu en tehlikeli soloya girdik. Artık zindanlarda öyle her saniye gösterme taraftarı değilim. İtem çıkarsa zaten kahkahalarımızla beraber siz de bana eşlik edersiniz. Buradan çıkayım, sonra grup zindanı halledeceğim. Onun karşılığında ne buluruz onu hep beraber göreceğiz. Dostlar bu videoda at yarışından toplayıcılığa kadar birçok şeyi hep beraber sizle beraber gördük. Atı alan Üsküdar'ı mı geçti mi bilmem ama biz bu videonun bu şekilde sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı, bana destek olmayı, D M R Game davet linkimden de D M R Game'e üyelik açıp kayıt olmayı ihmal etmeyiniz. Eğer yapmamı istediğiniz video varsa, yani bir içerik varsa onu da yorumlar bölümünde bana bildirirseniz yapmaya çalışırız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Daha güzel işler yapmak umuduyla Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.